Herkese merhaba. Önceki videomda NEEMEX platformunun sorunsuz bir şekilde e, ödeme yaptığını göstermiştim Shorts videosunda. O videonun e, yorumlar kısmı kapalı olduğu için bana Telegram'dan direkt e, özelden yazarak işte üç bin beş bin lirayla bu platformda nasıl para kazanılacağını sordunuz. E, bu nedenle e, şu an beş bin lirayla nasıl para kazanabileceğimizi göstereceğim. E, size işlem yaptığımı ve nasıl işlem yaptığımı ve nelere dikkat ettiğimi göstereceğim kısacası. E, videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. E, bu arada şunu da söyleyeyim. Yükleme işlemlerinizde her zaman bonus kodu arkadaşlar videolarımın açıklamalar kısmında e, bulunuyor. Şimdi arkadaşlar bu videoda stokastik ve e, R S I indikatörü ile e, yani bu iki indikatörü bir arada kullanarak işlem alacağım. E, bin lira aşağı yönlü bir şu an pozisyon açmış durumdayım. E, şimdi gelin bunun e, çalışma prensibinden biraz, stokastik indikatörün çalışma prensibinden biraz bahsedeyim. Buradaki indikatörü nasıl ekleyebilirsiniz öncelikle? Şuradan indikatörler kısmından e, buradan stokastik indikatörünü bulabilirsiniz. Ben genellikle e, TradingView'de kullanıyorum bu indikatörü. Şimdi çalışma e, prensibi arkadaşlar, piyasa fiyatlarının belirli bir zaman diliminde kapanış fiyatlarının belirli bir fiyat aralığının ne kadar yakında olduğunu gösteren bir e, gösterge. İki ana bileşeni vardır burada gördüğünüz gibi. Aşağıdaki stokastik, üstteki R S I indikatörü bu arada. E, periyodu arkadaşlar e, standart olarak on dört ne demek oldu yani periyot kısmı anlamı nedir? E, bu arkadaşlar on dört gün ve on dört saat anlamına geliyor. Ya da bu periyodu farklı bir zaman dilimi için de seçebilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz. E, kapanış değeri yüzde seksen, açılış değeri de yüzde yirmi arkadaşlar. Evet, bu işlem geldi. Yukarıdan satış verdim. Şimdi burada seksen yazıyor. Bakın şu an nedense bu platforma bir indikatör attığınız zaman arka fon direkt karanlık yapıyor. E, pek gözükmüyor. Bilmiyorum şu an size gözüküyor mu? Burada mouse'umu takip ettiğiniz zaman görürsünüz. seksen seviyesinin üstünde ise aşırı alım seviyesine ulaşmıştır anlamına geliyor. Bundan sonra aşağı yönlü bir satışlar e, gelebilir anlamına geliyor. yirminin altında ise e, aşırı satış seviyesine ulaştı. Artık alım bölgesi olarak e, yorumlanıyor genellikle bu. Ama R S I indikatörü ile birlikte ben bunu ikisini bir arada kullanıyorum. Neyse, aşağı yönlü iki tane işlem almıştım ve iki işlemden gördüğünüz gibi dokuz yüz lira para kazandım. E, acele etmeden devam ediyorum. Buradan artı kısmına tıklayıp farklı paritelere de bakabilirsiniz. Farklı paritelerde de kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken, grafik bu şekilde açılıyor. Gelip bunu mum çubuğuna çeviriyorsunuz ve saniye kısmından bir dakikalık grafikte çalışmak istiyorsanız bir dakikalık seçebilirsiniz ya da farklı zaman dilimini seçebilirsiniz. Ben buradan Ee, tekrardan beş yüz lira yukarı yönlü, yukarı yönlü bir pozisyon alıyorum. Çünkü bir e, dip olarak e, görüyorum burayı. R S I indikatörümüz nerede? Buraya tekrardan şimdi stokastik indikatörünü ekleyeceğim. Çünkü her parite için ayrı ayrı eklemeniz gerekiyor burada. Gördüğünüz gibi yirminin çok altında şu an. yirminin altında olduğu zaman ne demiştik? Aşırı satış seviyesi, bundan sonra bir e, alımlar gelebilir. Alım bölgesi olabilir diye e, yorumlamıştık önceki paritede. Şimdi şunu tekrardan şu şekilde çizemedim. Tekrardan bir bakalım arkadaşlar. Bakın uyumsuzluk nasıl değerlendiriliyor burada. Ee, yani fiyat burada e, aşağı yönlü düşmeye devam ediyorsa ama indikatör de yukarı yönlü buradan yükselmeye devam ediyorsa, bu da arkadaşlar burada bir uyumsuzluk var. Bundan sonraki fiyatın e, hareketi e, sert yükseliş ya da sert düşüşler olabilir. O yüzden ben yönümü koruyarak yukarı yönlü yatırımımı arttırıyorum. iki bin lirayı çıkartıyorum yatırımı. Şuradan bakabilirsiniz. Üstten açmış olduğum işlem yedi saniye sonra kapanacak. beş yüz elli lira şu an zarardayım ve burada toplam iki bin liralık bir pozisyon açıldı. Beklenen gelir üç bin sekiz yüz seksen, yani net gelir bin sekiz yüz seksen lira. Evet, çok güzel noktadan da yakalamış olduk. Bu arada hatırlatayım, beş bin lirayla başlamıştık biliyorsunuz. Ve tekrardan gelip e, isterseniz R S I indikatörünü de buraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, kısacası kullanımı çok e, kolay ve basit arkadaşlar. E, şimdi işlem sonuçlarımız nasıl gidiyor şu an? Bir tane işlem aldım yukarı yönlü şu an. E, sekiz yüz seksen lira kazançta. Biraz önce söylediğim gibi burada e, ne demiştik burayı? Burada bir uyumsuzluk gördük burada, değil mi? Fiyat ne yapıyor? Aşağıya gidiyor. İşte fitillerden çiziyoruz bu arada. Ama indikatör zaten yirminin altında ve yukarı yönlü yükselmeye e, devam ediyor. Buradaki bir uyumsuzluk e, olarak bu, bu durumu uyumsuzluk olarak e, değerlendirmiştik. Evet, tüm işlemler kapan çok güzel noktadan da yakalamıştık. Kısacası arkadaşlar beş bin olsun, üç bin lira olsun fark etmiyor. Ee, ne kadarla başlıyorsanız parça parça halinde işlem aldığınız zaman bu şekilde doğru stratejilerle e, gördüğünüz gibi bakiyenin arttığını göreceksiniz kendi hesabınızda. Ben bilmiyorum siz ne kadarla işlem alıyorsunuz. Yani beş bin lirayla başlamıştık. Şu an iki bin lira kazançtayım arkadaşlar. Bu şekilde para kazanıyorum bu platformdan. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.